Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne gösterecektim lan? Yürüyen merdiven göstereceğim. Biraz yavaş. Osuruk abimizden bir de şöyle bir ev yapmıştı. Orta çağ evi yazsanız çıkar. Böyle güzel bir ev yapmış. Altına da ben bu evi yapamadığım için, yani biraz zor bir ev olduğu için map'ini göndermiş sağ olsun. Ben de evi yaptım. Gerçekten çok güzel bir ev yapmış abimiz. Buraya da şöyle şeyler yazmış. Evet, şimdi merdivene geçelim arkadaşlar. Yine bu benim bilgisayarım değil. Benim bilgisayarımda Minecraft açılmıyor. Şimdi olay şöyle. Ev gibi bir şey yaptım şöyle. Bunu kaldırıyorsunuz böyle. Bunu da kaldırıyorsunuz. Sonra bunu da kaldırıyorsunuz. Geliyorsunuz. Biraz yavaş bir şey ama inerken de böyle yine iniyorsunuz. Aslında çok kolay bir şey ama bir göstereyim dedim. Bir de yapayım isterseniz. Bakalım bir tane piston. Bir adet pistona ihtiyacımız var. Bir adet şalter. Ve herhangi bir şey. Blok. Herhangi bir. Şimdi olay şey. Blok kapatalım. Şuraya piston. Şimdi olay şuraya bakalım, şunu kapatalım, kırıyoruz. Şuraya piston. Şöyle şuraya, buraya bir tane koyuyoruz. Aslında çok kolay bir şey. Ben kendim buldum. Tamamen benim. Buraya bir tane Aslında Şey.
Alıntı değil. Alıntı değil. Lütfen alıntı yapanlara sesleniyorum.
Ben kendim Alıntı yapmasınlar.
değil, Alıntı değil.
Lütfen alıntı yapanlara sesleniyorum.
Yani hiç kimse kendi yaptığı bir icadı başkasına örnek, mesela bana örnek olarak buradan bakarak bir başkasına örnek mesela bana örnek olarak buradan bakarak Bir YouTube'a video şöyle yürüyen merdiven şöyle yapılır diye
Alıntı yapmasınlar. Yani hiç kimse kendi yaptığı bir icadı başkasına şöyle yürüyen merdiven şöyle yapılır diye koymasını istemez kimse. O yüzden koymanızı istemiyorum. Koymasını istemez kimse. Lütfen koymayın.
O yüzden
böyle bir şey.
istemiyorum.
Olay şöyle. Bunu yapıyorsun böyle.
Lütfen koymayın.
Bunu yapıyorsun böyle. Bunu yapıyorsun.
Böyle bir şey.
Dur, yükseltmemiz lazım.
Olay şöyle.
Bunu yapıyorsun böyle. Bunu yapıyorsun böyle. Bunu yapıyorsun, çıkıyorsun.
Olay böyle arkadaşlar.
Bir yükseltmemiz lazım. İnerken nasıl yapacağımızı göstereyim. İnerken biraz zor oluyor çünkü. Olay böyle arkadaşlar.
İnerken İnerken nasıl yapacağımızı göstereyim.
Dur hepsini
İnerken biraz zor oluyor çünkü.
Yukarı çıkarken açık duracak.
İnerken Dur, hepsini açayım bir dakika.
İnerken nasıl yapacağız derseniz ya direkt inersiniz ya da bunu böyle yaparak inersiniz.
Yukarı çıkarken açık duracak. İnerken nasıl yapacağız derseniz
Böyle güzel bir
ya direkt inersiniz ya da bunu böyle yaparak inersiniz.
Merdiven gibi bir şey oldu arkadaşlar. Böyle güzel bir
Evet, benden bu kadar arkadaşlar.
merdiven gibi bir şey oldu arkadaşlar. Siz alta bir icat yapar mısın, şunu yapar mısın falan derseniz sevinirim.
Evet, benden bu kadar arkadaşlar.
Hem de yaparım.
Siz alta bir icat yapar mısın, şunu yapar mısın falan derseniz sevinirim.
Muhtemelen daha Hem de yaparım.
Son şey
Daha
muhtemelen bir yıl, yani bir yıl derken şey daha son bir yıl, Yani bir yıl derken Temmuz'a bir daha 2014'ün Temmuz ayına kadar video gelmeyecek.
daha Temmuz'a bir daha 2014'ün Temmuz ayına kadar video gelmeyecek. Çünkü okul başlıyor. Babam ihtiyaçlarımı karşılamam için internetten video, medya, film, oyun falan yüklemem için açtırdı.
Çünkü okul başlıyor. Babam ihtiyaçlarımı karşılamam için internetten video, film, oyun falan yüklemem için açtırdı.
Şimdi 2 saat sonra kapatacak. İnşallah videoyu yüklerim o zamana kadar. Yani şimdi 2 saat sonra kapatacak.
O yüzden video beklemeyin.
İnşallah videoyu yüklerim o zamana kadar. Yani
Herkese iyi günler.
O yüzden video beklemeyin.
Hoşçakalın.
Herkese iyi günler. Hoşçakalın.